Çökmekte olan bir imparatorluk ve bu imparatorluğun küllerinden doğacak yepyeni bir ulus. Peki bu nasıl oldu? Bu büyük dönüşümü hazırlayan o çalkantılı döneme, o devasa güçlere gelin hep birlikte bakalım. Şimdi 20. yüzyılın başına gidelim. Ortada inanılmaz bir zıtlık var. Bir tarafta Avrupa ilerleme çağını yaşıyor, sanayisiyle, teknolojisiyle gücüne güç katıyor. Diğer tarafta ise Osmanlı İmparatorluğu var. Namı diğer hasta adam. İşte bu iki farklı dünya tarihin en büyük çarpışmalarından birine doğru hızla sürükleniyordu. Peki Osmanlı neden bu haldeydi? Bu krizi gerçekten anlamak için önce burnunun dibinde, yani Avrupa'da neler olup bittiğine bir bakmamız lazım. Çünkü oradaki değişim sadece Avrupa'yı değil, bütün dünyayı kökünden sarsıyordu.
Tabii bu yükseliş bir gecede olmadı. Yüzlerce yılın birikimiydi. Düşünsenize 15. yüzyılda coğrafi keşifler başlıyor, Avrupa'ya akıl almaz zenginlikler akıyor. Sonra 16. yüzyılda Rönesans, sanat ve bilim adeta patlama yapıyor. 17. yüzyılda reformla birlikte kilisenin o sarsılmaz görünen gücü çatırdamaya başlıyor. Ve 18. yüzyıl, aydınlanma çağı, artık akıl ve bilim en tepeye oturuyor. Bütün bunlar üst üste gelince Avrupa'nın karşısında durmak imkansız hale geldi.
Avrupa'daki bu büyük değişimlerin hepsi önemliydi ama içlerinden iki tanesi var ki Osmanlı İmparatorluğu'nu resmen bir şok dalgası gibi vurdu. İşte asıl hikaye de burada başlıyor. İşte bu iki büyük devrimden bahsediyoruz. Biri ekonomik, diğeri siyasi. Gelin şimdi bu iki gücün eski Osmanlı dünyasını nasıl yavaş yavaş ama emin adımlarla parçaladığına daha yakından bakalım. Önce ekonomiyle başlayalım. Sanayi devrimi. Her şey İngiltere'de o meşhur buhar makinesinin icadıyla başladı. Artık insan gücüne, hayvan gücüne gerek yoktu. Makineler durmaksızın üretiyordu. Bu ne demek? Seri üretim demek. Yani çok daha fazla mal çok daha ucuza üretiliyordu. Ve bu durum ortaya doymak bilmez bir canavar çıkardı. Sürekli ham madde isteyen ve ürettiği malları satacak yeni pazarlar arayan dev bir ekonomik makine. Bu kadar ham madde ve pazar ihtiyacı olunca ne oluyor? Kaçınılmaz olarak sömürgecilik ortaya çıkıyor. Sanayileşen büyük güçler fabrikalarını çalıştıracak kaynakları bulmak ve ürettikleri malları satmak için dünyanın dört bir yanına saldırdılar. Resmen bir kapışma başladı. Peki bu yarışta Osmanlı'ya ne oldu? Maalesef Osmanlı bu sanayileşme trenini kaçırdı. Avrupa'dan gelen ucuz ve seri üretim mallar karşısında el tezgahlarında üretim yapan yerli esnaf dayanamadı. Kepenkler bir bir indi, atölyeler kapandı. Bu durum önce kitlesel işsizliğe, sonra da devasa bir dış borca yol açtı. Borçlar o kadar büyüdü ki sonunda Avrupalılar Düyûn-i Umumiye yani Genel Borçlar İdaresi diye bir kurum kurup Osmanlı'nın vergilerine el koydular. Düşünün, kendi toprağınızdaki vergiyi yabancılar topluyor. Yani imparatorluk ekonomik olarak iflas etmişti, bağımsızlığını kaybetmişti.
Ekonomik çöküş yetmezmiş gibi bir de siyasi bir bomba patladı. Fransız İhtilali ile yayılan bir fikir, milliyetçilik. Yani her millet kendi kaderini tayin etmeli, kendi bağımsız devletini kurmalı düşüncesi.
Şimdi durup bir düşünelim. Osmanlı nasıl bir imparatorluktu? Sırplar, Rumlar, Bulgarlar, Arnavutlar, Araplar. Onlarca farklı milleti bir arada barındıran devasa çok uluslu bir yapı. İşte bu yapı için milliyetçilik fikri vücuda enjekte edilen bir zehirden farksızdı. Yavaş yavaş imparatorluğun damarlarına yayıldı ve her bir milleti isyan etmeye, kendi devletini kurmaya teşvik etti.
İşte böyle bir ortamda hem ekonomik olarak boğulan hem de içeriden parçalanan Osmanlı yönetimi, imparatorluğu bir arada tutabilmek için çaresizce bir dizi reforma sarıldı. Bu reformlar aslında bir nevi demokratikleşme adımlarıydı. Mesela 1839'da Tanzimat Fermanı'yla dediler ki, dinin ne olursa olsun sen Osmanlı vatandaşısın ve canın da malın da güvende. 1856'da Islahat Fermanı'yla gayrimüslimlere daha fazla hak verildi. Sonra 1876 ve 1908'de Meşrutiyet ilan edildi. Bütün bunların arkasındaki temel mantık şuydu. Eğer biz daha adil, daha eşitlikçi bir devlet olursak hem içimizdeki azınlıklar isyan etmekten vazgeçer hem de Avrupalı devletler biz azınlıkları koruyoruz bahanesiyle sürekli işlerimize karışamaz. Kısacası bir hayatta kalma mücadelesiydi bu. Ve bu reformların zirvesi 1876'da ilan edilen Kanuni Esasi, yani Türk tarihindeki ilk anayasa oldu. Bu gerçekten de devrim gibi bir adımdı. Çünkü tarihte ilk defa padişahın o yüzlerce yıllık sınırsız gücü bir anayasa ve halkın seçtiği bir meclisle kısıtlanıyordu. Artık güç tek bir kişinin elinde olmayacaktı. En azından kağıt üzerinde fikir buydu.
Fakat mesele sadece anayasa yapmak, ferman yayınlamak değildi. Aynı zamanda büyük bir fikir savaşı yaşanıyordu. Aydınlar, entelektüeller soruyordu. Bu gemiyi nasıl kurtarırız? Her kafadan farklı bir ses çıkıyordu.
İşte bu kurtuluş arayışında dört büyük fikir akımı birbiriyle yarışıyordu. Birincisi Osmanlıcılık. Diyorlardı ki din, dil, ırk fark etmez, hepimiz Osmanlıyız. Ama Balkanlardaki isyanlar başlayınca bu fikir iflas etti. İkincisi İslamcılık. Bütün Müslümanları halifenin sancağı altında birleştirelim dediler ama Birinci Dünya Savaşı'nda Araplar İngilizlerin yanında yer alınca bu hayal de suya düştü. Üçüncüsü Türkçülük. Bütün Türkleri tek bir bayrak altında toplayalım. Bu fikir ileride Kurtuluş Savaşı'nın ana damarlarından biri olacaktı. Ve son olarak Batıcılık. Onlar da diyordu ki kurtuluşun tek yolu var, Batı'nın bilimini, teknolojisini, yönetim anlayışını almalıyız. Bu da kurulacak olan yeni cumhuriyetin reformlarına ilham kaynağı olacaktı. Gördüğünüz gibi imparatorluk adeta bir yol ayrımındaydı, bir kimlik bunalımı yaşıyordu.
İşte manzarayı bir özetleyelim. Ekonomisi çökmüş, milliyetçilik isyanlarıyla her bir yanından parçalanan ve bu fikir akımları arasında ne yapacağını bilemeyen, birbiriyle kavgalı bir imparatorluk.
Peki böylesine bir kaos ve çöküş ortamı sizce neyi doğurur? Tam da böyle bir ortam, yeni bir tür liderin ortaya çıkması için aslında mükemmel bir zemindi. Ve o liderin doğacağı yere gidiyoruz şimdi, Selanik'e. Selanik, o dönemde sıradan bir şehir değil, tam bir kaynayan kazan. Farklı milletler, farklı diller, farklı dinler bir arada. Demir yoluyla, deniz yoluyla Avrupa'ya sonuna kadar açık. Yani Avrupa'daki o yeni fikirler, gazeteler, özgürlük düşünceleri ilk buraya geliyor. Kısacası Selanik, imparatorluğun tüm o çeşitliliğinin ama aynı zamanda tüm sorunlarının da küçük bir modeli gibiydi.
İşte tam da bu hareketli, bu çalkantılı şehirde 1881 yılında Ali Rıza Efendi ve Zübeyde Hanım'ın bir oğlu dünyaya geldi, Mustafa.
Peki, böylesine bir şehirde, ölmekte olan bir imparatorluğun tam kalbinde doğan bu çocuk, bütün bu kaosu, bu çöküşü, bu yeni fikirleri soluyarak büyüyen bu çocuk, günün birinde imparatorluğun kaderini nasıl yeniden yazacaktı?